Merhabalar. Uzun süredir hazırlayabilmek için uygun görüntü ve veriyi aradığım İzmir depremi ile ilgili bu modellemeyi nihayet tamamladım. Burada İzmir'de görüntülenmiş deprem anı ile yine İzmir'de kaydedilmiş bir ivme kaydını çakıştırarak yani bir nevi düz modelleme yaparak deprem dalgalarını anlatmaya ve izah etmeye çalıştım. Sosyal medyada ve bazı haber kanallarında paylaşılan köpeğin deprem olmadan önce tepki verdiği şeklinde yorumlar esasen biraz eksik ve yanlış. Şu şekilde izah edeyim. Öncelikle deprem kaydını anlatayım. Deprem kaydı AFAD'ın İzmir'deki istasyonlarından Çamdibi'nde bulunan ivme ölçerlerine ait kuzey bileşen kaydıdır. Görüntünün ise tam lokasyonunu bilmediğimiz için görüntü ile kayıt arasında 1-2 saniye fark olacağını tahmin ediyorum. Deprem olduğunda kabuk içinde deprem odağından iki tip elastik sismik dalga yayılır. Bunlardan ilki P dalgasıdır, ikinci ise S dalgasıdır. P dalgası sıkışma, genleşme gibi aynen ses dalgaları gibi yayılır ve yeryüzüne ulaştığında üzerinde bulunduğumuz zemini düşey doğrultuda titretir. Havayla temas ettiği zeminin tipine ve içinden geçtiği ortamda frekansına bağlı olarak kimi zaman ses uğultu olarak duyulabileceği gibi kimi zaman duyulmaz. Kimi zaman yakınından geçtiği bir binayı kamyonun titrettiği gibi titretir. Yine kimi zaman frekans içeriğine bağlı olarak sadece hayvanlar tarafından duyulabilir. Yer kabuğunda ortalama 6 km bölü saniye hızla ilerler. Bu videoda köpeğin hissedip asıl sarsıcı dalgalardan 9-10 saniye önce tepki vermesi aslında köpeğin P dalgasına olan tepkisidir. P dalgasından sonra asıl sarsıcı etkiyi yapan ve bizlerin asıl hissettiği S dalgaları yüzeye ulaşır. Kabuk içinde 3,5-4 km bölü saniye hızla ilerleyen ses dalgaları bir başka deyişle kesme dalgalarıdır. Binaları iki doğrultuda sarsar. İvmeleri yani genlikleri daha yüksektir. P ve S dalgalarının yüzeye yakın yerlerde girişimi süperpoze olmasıyla da Rayleigh ve Love adı verilen yüzey dalgaları binalarımızı sarsmaya devam eder. Bu videoda görüntülenen deprem anı ile kaydedilen deprem dalgalarını mümkün olduğunca çakıştırmaya çalıştım. Şimdi videoyu beraber izleyelim.